Hoş geldiniz arkadaşlar.
Gel.
Bugün e, çekilişten kazandığımız diğer kutumuz geldi.
Gördüğümüz hayır.
Vurma, vurma, vurma. Vurma, kırılacak şeyler var içinde. Bunları hemen Efe açtı zaten. Kırılabilir diye yazmış özellikler. Sen vurdukça vuruyorsun. İçinde kırılacak şeyler var. Birlikte açalım bunu. Tamam mı? Şimdi açabilirsin.
Astık aldık. Durdurdum.
Araya sıkıştırmış kartonları ki şey olmasın diye.
Aa!
Neymiş o?
Yeşil.
Resimlik. Buraya iki kişinin resmini koyuyoruz. Ya babayla benim resmimi koyarım. Ya da senle kardeşin resmini koyarız.
Bana bana. Aa, aa çikolata. Çikolata bana göndermişler.
Çikolatalar görünmeye başladı.
Aa bana. Aa bekle. Bana. Sonunda be.
<laughs> Efe'nin hediyeleri çikolatalar arkadaşlar. Hemen çikolataları dizdi.
Aa bu ne?
Bir adet kitabımız var. Ne o, ağzına atıyorsun hemen?
Aa bu ne?
Her şey ağza atılmaz.
Aa çikolata bana alsın.
Sıcak çikolata. Aha, bu da benim için geldi. Anne rezene içsin diye.
Aa aa aa. Bir tane çikolata.
Hep çikolata çıkıyor ya. Bu ne? Bu da çikolata.
Aa bana alsın. Aa bana örümcek göndermiş ya. Teşekkür ederim.
<laughs> Bakayım oyuncağına.
Hmm.
Ayıcık göndermişler. Çok güzel.
Ve şöyle.
Kahveler var minik minik.
Bakayım.
Hediye kutusu çok güzel. Ama böyle yayır yapma. Bu böyle. Bu böyle gözüküyor. Güzel gözüküyor. Ama sen bunu böyle yırtarsan hiç güzel gözükmez.
Aa sana bir şey göndermiş abi. Aa tamam.
El kremi göndermişler. Bunlar ee, şey bar, fincan takımı.
Aa bak. Aa bak. Bak.
Daha başka bir şey yok Efe. Başka bir şey yok annem. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Aa bana.
Efe iyicene bozdu bunun içini. Bir tane de not var. Kahvenizi keyifle yudumlamanız dileğiyle tebrikler yazmış. Şöyle yaklaştıralım.
Tebrikler. Yaşasın.
Arkadaşlar Efe'den dolayı bütün hepsini birleştirip size göstermek istedim. Şöyle çekilişten gelen şeyler bunlar. Bir tane çikolatayı Efe yedi bile. yirmi altı lira kargo ücreti ödedim bu arada. Onu da söyleyeyim. Çekilişte çıktı ama kargoyu ben karşıladım.